Emekli promosyonu 2022 Eylül kampanyaları. Emekli promosyonu veren bankalar SSK ve Bağkur emeklilerince araştırılmaya devam ediyor. Bir süredir gündemde olan bu promosyonlar bankaların arasını iyice kızıştırmış durumda. Eylül ayının sonuna doğru uzatılan bu kampanya henüz 10.000 TL'yi görmüş durumda değil. Fakat bazı aldığımız duyumlara göre bazı olanaklar olduğu zaman bu rakam 10.000 TL'yi, hatta 10.000 TL'yi geçiyormuş. Peki şu an güncel olarak emekli promosyonu en yüksek veren banka hangisi? Gelin birlikte göz atalım. Denizbank 1500 TL altı maaş alanlar için 1425 TL ödeme yapıyor. 1500 TL ve 2500 TL arasında maaş alanlara ise 1600 TL, 2500 TL üzeri maaş alanlara 1750 TL veriyor. Akbank ise 0 ila 1499 TL arasında maaş alan emekli vatandaşlar için 4650 TL ikramiye, yani promosyon veriyor. 1500 TL ile 2499 TL arasında maaş alan vatandaşlara ise 5800 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alan SSK Bağkur emeklisine 7000 TL promosyon verdiğini iddia ediyor. ING Bankası ise 1500 TL'ye kadar olan maaşlara 4650 TL, 1500 TL'den yukarı 2500 TL'ye kadar alınan maaşlara ise 5800 TL, 2500 TL ve üzeri maaş alan emekli vatandaşları ise toplam 7000 TL promosyon veriyor. Ziraat Bankası ise en yüksek promosyonunu 750 TL olarak duyurdu. Öncelikle şundan bahsedeyim ben sizlere. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önünde bir imza bekliyor bildiğim kadarıyla. Kamu bankaları 10.000 TL ve 10.000 TL üstü promosyon vermek için önünde sadece bir imza var. İddiaya göre Akbank bu kamu bankaların planını çalmış. Konumuza geri dönecek olursak Yapı Kredi'den devam ediyorum. 1499 TL'ye kadar olan maaşlara 4850 TL veriyor. En yüksek promosyonunu 7500 TL olarak açıkladı Yapı Kredi. Türkiye İş Bankası'na gelecek olursak da maaş aralığı 0-1499 TL olan emekli vatandaşlarımıza 5000 TL promosyon, 1500 ila 2499 TL arasında maaş alan emekli vatandaşlar ise 6250 TL promosyon, 2500 TL ve üzeri maaş alan emekli vatandaşlara 7000 TL promosyon verdiğini söylüyor. Garanti Bankası ise en yüksek promosyonunu 7000 lira olarak duyurdu. Finans Bank da aynı şekilde 7000 lira. TEB Bankası ise 2500 TL ve üzeri maaş alan vatandaşlara 8000 TL promosyon verdiğini söylüyor. Türkiye Finans Bank ise 2500 TL ve üzeri maaş alan emekli vatandaşlarımıza 5000 TL promosyon veriyor. Promosyon ödemesi alanlar 3 yılı dolduktan sonra peki ne yapacak? Anlaştığı bankada 3 yılı geçirdikten sonra yeni bir bankaya geçiş veya aynı bulunduğu bankadan promosyon alma hakkı var. Eğer 3 yılı geçmiş olduysa bankanızda bir pazarlık masasına oturabilirsiniz. Tabi her zaman çalıştığınız banka o bankayız. Emekli maaşları bu kadar. Daha doğrusu promosyon.
Promosyonlar güncellenene kadar böyle bir video çekmeyi daha düşünmüyorum. En doğru, en net bilgiler için kanalımda kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.